Avrupa genelinde vatandaşların birbirlerine hızlı ve kolay şekilde para gönderebilmesini sağlayacak yeni bir sistem için önemli bir adım atıldı. Avrupa'nın iki büyük ödeme sistemi konsorsiyumu, sınır ötesi anlık para transferi ve mobil ödemeleri mümkün kılacak bir işbirliği için anlaşmaya vardı. Avrupa Ödeme Girişimi ile Avrupa Ödeme İttifakı, projeye ilişkin fizibilite aşamasını başarıyla tamamladıklarını duyurdu ve girişimin artık uygulama aşamasına geçtiğini açıkladı. Bu sistem sayesinde banka hesabından banka hesabına yapılan anlık transferler Avrupa genelinde kullanılabilecek. Hizmetin bu yıl bireysel kullanıcılar için, gelecek yıl ise mağazalarda ve çevrim içi alışverişlerde devreye alınması planlanıyor. Fransa Bankalar Federasyonu Başkanı ve Credit Mutuel Genel Müdürü Daniel Baal, işbirliğinin şu anda on üç Avrupa ülkesini kapsadığını ve yüz otuz milyondan fazla potansiyel kullanıcıya ulaşacağını belirtti. Sistem, Euro bölgesi dışındaki ülkeler ve İsviçre gibi pazarlara da açık olacak. E P I bünyesinde Fransa'daki on altı büyük banka hissedar olarak yer alıyor ve Wero adlı dijital ödeme sistemi geliştiriliyor. Wero sayesinde kullanıcılar, cep telefonu numarası, Q R kod veya e-posta adresi aracılığıyla anında para gönderip alabilecek. EuroPA ise İtalya'da Bancomat, İspanya'da Bizum, Portekiz'de S I B C M B Way ve İskandinav ülkelerinde Vipps MobilePay gibi ulusal ödeme sistemlerini bir araya getiriyor. Bu girişimler, Avrupa'nın Visa ve Mastercard gibi Amerikan ödeme devlerine karşı kendi dijital ödeme altyapısını oluşturma hedefinin bir parçası olarak değerlendiriliyor. Ayrıca, Avrupa Merkez Bankası'nın Dijital Euro projesi üzerinde de çalışmalarını sürdürdüğü ve bu projenin on yılın sonuna doğru hayata geçirilmesinin planlandığı hatırlatılıyor.